Birileri çok fazla fasulye yemiş. Kim yemiş? <gasps> Şu yemiş.
Gaz salıyor etrafa Arnisa'cığım.
Kokuttu tuvaleti var mı acaba?
Arnisa. Aynen Emre nereye?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sen söyle baba.
Horrific House oynayacağız Arnisa'cığım.
Aslan evleri bari babam merhaba.
Oyunu sen daha iyi biliyorsun aslında Arnisa. Arnisa onlar ne?
Dağınık dağınık.
Daha, o ne oluyor? Olay ne şimdi bu oyunda Arnisa? Sen...
Olay yani böyle bir şeyler oluyor ya.
He.
Valla ben de pek oynamıyorum ama çok seviyorum oyunu.
Arnisa pek oynamadan nasıl seviyorsun Arnisa'cığım oyunu?
Ya önceden biraz oynardım.
Tamam gel bakalım hadi. Nereye gidiyorsun şimdi Arnisa?
Şu anda bekliyorum ve
Ha şeye gitmeyi bekliyoruz. Abi şeyler düşüyor.
Allah tamam.
Ha, tamam. Abi her birimiz bir evdeyiz. Sonra ne oluyor?
Menü kaydedeyim. Eve basmışım.
Tamam. Şimdi olay ne abi? Kapı açılmıyor.
Ben içeri... Ya Emre! Evime girme, evime girme, evime giremezsin.
<laughs> Evet.
Aslanlar lütfen, lütfen, lütfen Moonlight.
Eve girince ne oluyor Arnisa? Ben onu anlamadım.
Yani onun bazıları katil, bazıları uzaylı olabilir.
Ha şey gibi.
He?
Aç evini aç, olsun olsun abi gel.
Moonlight lütfen ya.
Moonlight sana bir şey yapmaz. Gelsin Arnisa'cığım ya.
Ya bak yapacak kesin, yapacak.
Bu şey gibi mi ya? Bir tane böyle bir tane şey vardı Arnisa'cığım.
<gasps> Kola koy ya.
Böyle ahtapot geliyordu, kollarıyla bizi yiyordu. O gibi.
Baba birisi bebek Yoda'ya. Aa, bebek Yoda oldu.
Allah ne oluyor?
Yukarıda birisi gerçekten epey ateşli diyor. Birisi ateşli olacak. <gasps> Yaşasın trambolin.
Allah. Arnisa uzaylılar geliyor kaçırıyor. Bu şey gibi mi ya?
Evet.
Ahtapot vardı bizi kaçırıyordu geliyordu falan. Onun gibi bir şey mi?
Evet aynı onun gibi. Şu zeminin ne diyor? Yukarıda bir şeyler yazıyor. Olacaklar yazıyor. Bakalım ne olacak? Arkana ışınlanır. <gasps> Arkaya ışınlandım.
Arnisa niye kestin ya? Böyle bir şey yok Arnisa. Kimdi onu kestin Arnisa'cığım? Bu oyun bu mu abi yani? Abi bak bir de Emre'yi falan kovalıyor orada ya. Arnisa'cığım bak.
Dodo.
Oradan atlama boş ver, dur orada ya.
<laughs>
Abi üzerimizde bizim UFO mu var? Evde ne var? Var, ne yapıyor Arnisa?
Kendi evime gitmeliyim.
Aynen Arnisa'cığım, kendi evimize gittik.
Ya benim evime gelenlere ceza.
Kimse gelmiyor bak. Elinde kılıç olunca kimse gelmiyor Arnisa.
Dodo. Şşt, Dodo.
Abi ne oluyor?
Dodo ne yap? Akşam.
Arnisa.
Dünya karanlık tarafından ele geçirildi. Dodo yok artık sana.
Dodo kim ya? Dodo'yu kesersek ne oluyor?
Dodo bana bir şey yaptı. <gasps>
Öldürdü seni işte kızım.
Dodo bana çok lanetli. Yok artık.
Ya.
Birisi bebek Yodo'ya dönüşecek. O ben miydim ya?
Hayır oydu Arnisa'cığım. Bebek Yodo'ya dönüştü ve seni indirdi Arnisa'cığım. Tamam ben oyunu anladım abi. Oyun aynı şey gibi.
Ya çok güzel bir oyun, severim.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz abi. Tamam. Başımıza türlü türlü şey.
Aa, ben şu parkuru yapacağım. Bu muhteşem bir fört şapkası.
Başımıza burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tamam güzelmiş Arnisa'cığım oyun. Bu arada ben aslanlar sesini Discord'da duymuyorum Arnisa'cığım.
Hayır!
İnşallah onlar bizi duyuyorlardır.
Ölümünü.
Gizli yer var.
Ha, gizli yer var diyor.
Birisi matematik sınavına hazır değil mi?
Abi ne oluyor ya?
Birisi matematik sınavına hazır değilmiş.
Abi şeyi çok güzel yapmışlar, parkuru. Bir kere yandım, başa mı dönüyor zaman bunlarda?
He, iki oyuncu düello yapmaya zorlanacak.
Tamam Arnisa'cığım, artık iki kişi kalmışlar herhalde.
Bu etkinlikten sonra başlıyor.
Ben oyunu anlamakta geçti zaten ilk bölüm. Ha tamam. Abi gidiyoruz.
Güzel.
Aynen, Türkçe olması çok daha güzel ya.
Love, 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 love. Yeah, love, love.
Ne?
Love seçtim.
Orada ne oluyor Arnisa?
Love'da love'lar yükseliyor.
Harbi mi ya?
He, love, love, please, love.
Abi evin içinden bir şey çıktı.
O başkasındır o gün. Birisi her öldüğünde love yükselecek. Allah.
Allah.
Kimse ölmemeli.
Kimse ölmez ki, niye ölsün Arnisa? Dur. Aa, bir de şeyler, olaylar oluyor değil mi ya? Allah, Emre gitti mi?
Ya Emre artık.
Hayır yok, Emre gitmedi ya.
Her gün evime geliyor.
Tamam, altta bir şey diyor Arnisa'cığım. Love diyor, bir uyarı açılmış, onu kapat istiyorsan.
Allah birisi ölünce yüklenir dedi.
Tıkla. Tamam, tıkla ona. Kapat sonra.
Kapatmak istiyor.
Bu. Burada bekliyoruz.
Moonlight ölmüş.
Nasıl ya? Kaşla göz arasında ne oldu yani?
Oluyor.
Ne oldu abi?
Masum.
Masum mu?
Masumum abi. Katil var.
Katil kim mi?
Ya Emre bak sensin değil mi? Her gün yanıma geliyor.
<laughs> Annesi de Emre'ye takmış.
Lütfen lütfen gelme.
Abi oyun çok iyiymiş.
Gerçekten çok iyi. O yüzden çok seviyorum. Şimdi bakalım. Bu ne yapıyor?
Bilmiyorum ama oyun harbi güzelmiş ama katil kim abi aramızda?
Dansına bak. Dansına bak. Baba dansına bak. <gasps> O mu?
Arnisa. Katil kim? Bak alttaki biri olabilir mi? Karşıya bak, karşıya bak. Ya yanımıza girip indirirler bizi yani. Ben olsam öyle yapardım.
Şurada birisinin canı gidiyor. Aa, lavda yanıyor. <gasps> Lavda yanıyorlar.
Yanıyorum diyor.
Kendi kendine yanıyorlar.
Aynı Ayşe'ymiş Arnisa'cığım, o göremedik onu arkada.
<gasps> Bak birisi öldürdü. Birisi de kendi kendine yanıyor. Allah.
Allah, evler gidiyor aslanlar.
Aslanlar lütfen ölmeyin ya. Form gitti.
Arnisa'cığım.
Bir zemin devasa bir kar küresine boğuldu. <gasps>
Ne? Yüz. Abi bunun kesinlikle ikinci bölümü gelecek ama %100 yani. Bunu oynayalım abi.
O bu nasıl?
Oyun güzel.
Birileri çok fazla fasulye yemiş. Kim yemiş? <gasps> Şu yemiş.
Gaz salıyor etrafa Arnisa'cığım. Ay.
Kokuttu tuvaleti var mı acaba?
Arnisa. Aynen, Emre nereye gitti bizim yanımızdan ya?
Emre bak.
Emre uçuyor mu, ne yapıyor?
Murat Ali'nin kafasına ne oldu?
Arnisa bilmiyorum, uzaylıya dönüşmüş olabilir.
Oldu. <gasps> Aa! Zaman bitmeden kaç.
Ne oldu? Hadi bakayım Arnisa'cığım. Bakayım ya. Abi çok heyecanlı.
Aa!
Abi çok iyi ya.
Hıya! Seviye atladım. Bir yumurta envanterine eklendi.
Arnisa tebrik ediyorum. Nasıl yaptın onu sen ya? Allah, Arnisa niye yandın?
Aa, oh no.
Oh no, oh no. Gördün mü o lavın içinde? Daha gittin. Daha gidersin. Daha şansın yok. Bak bakayım, az sonra parçalanacaksın.
Evet.
Hadi başlıyor.
Seri.
Merakla bekliyorum.
Ya seri seçilmiş.
Tamam güzel. Abi tamam evin içine dur.
Tabii ki de benim evin olsun.
Evin üstüne çıkmana gerek yok ya, oralarda dur. Evin üstüne çıkabiliyorsan çık eğer yere düşmeden.
<gasps> Ece ile bunu yer değiştirdi.
Ne oldu?
Bekle dur.
Heh, tamam <laughs> Arnisa'cığım orada dur.
<laughs> Birisi gerçekten iki ev yer değiştirecek. Birisi evsiz kalacak.
Nasıl ya?
Birinin küçük bir evi var.
Ne diyorsun sen?
Bir meteor düşüyor.
Arkalara bir düştü bak.
Birisi buz yağını kapmış.
Aha da bu düştü.
Burada bir labirent var. Bir oyuncu delirecek.
Aha. Allah labirent de biz de. Oradan da dışarı düşmeyelim. Arnisa.
Bu ne?
Ha, orada oturalım aynen.
Emre Reis'in evi.
Emre Reis'in evini yapmış abi.
<laughs> Bir zemin ürkünç.
Tamam oturalım aynen. Emre küçüldü. Emre minicik oldu.
Hani salatalık olmuş.
Ne?
Salatalık adam, salatalık adam.
Arnisa'cığım dur bakalım. Tamam abi.
Bir zemin ürkünç olacak.
Ne?
Arkana ışınlanır.
Baksana.
Baba şuna bak.
Ne ya?
<laughs> İskeletler dans ediyor. Baba.
Baktın abi, tebrik ediyorum abi seni. Abi müthiş oynadın ya.
Yere mi baktım?
Müthiş oynadım ha. Harbiden efsane oynadın ya. Böyle bir düşüş yoktu yani.
Baba şuraya gidecektim.
Evet tamam gittin. Ne güzel gittin.
İskeletlere bak.
Ne güzel gittin.
<laughs>
Tamam abicim çok güzel gittin. Bayıldım. Ne kadar güzel gidişti o ya. Tamam aslanlar devam ediyor arkadaşım ama oyun beni de sardı ama biliyor musun?
Acayip güzel bir girişte. Kasaba.
Hadi bakalım kasabada ne yaşayacağız kim bilir abi.
Dırı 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 dı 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 dı.
Başımıza neler... Yani bilerek ölme de Arnisa. Ben başka bir şey istemiyorum.
Esrarengiz kasaba.
Tamam ben bilerek ölme de.
Fasulye dükkanı. Merhaba.
Bilerek ölme de. Başka bir şey istemiyorum Arnisa'cığım ben senden.
Aa, sinek.
Tamam Arnisa'cığım gitti.
Korkuttu beni.
Tamam. Gitti.
Her eve bakacağım.
Abi lav geliyor, su geliyor, öyle şeyler mi oluyor? Neye bakacağım?
Her eve bakacağım.
Ne var?
Ya.
Evlerinde ne var? Ha?
Yuh.
Burada para kazanıp evimizi falan güzelleştirebiliyoruz yani öyle mi?
Wow. Evet.
E niye güzelleştirseydik evimizi?
Televizyon. Television. Burada ne var?
Ha bak.
Bu bomboş.
Bayağı boş ama boyamış Arnisa'cığım. Biz daha boyamadık da ilk defa girdik oyuna. Abi bir yerde biri olsun. Arkalardan bak geliyor şey.
<laughs> Ya kaç saattir var o? Ya sinek.
Evet Arnisa'cığım.
Arnisa lavlar değil, biz öldüreceğiz.
Ne?
Biz mi?
Abi bizim elimizde hiçbir şey yok ki. Neyle öldüreceğiz?
Bilmem. Osurukla mı?
Neyle öldüreceğiz? Aa eski muavi yapmış biri. Abi aslanlar peşimizde.
Aa, ya aslanlar lütfen. Bak bak bazıları öldürmek için geliyor.
Aslanlardan geçemedim. Hani Arnisa'cığım kim kimi neyle öldürüyor ben anlamadım.
Aa, birisi hapishane.
Ne yapmış ya?
Birisi gerçekten epey ateşli. <gasps> Aa, Moonlight bize yaklaşma.
Ne oluyor ateşli olunca Arnisa?
Ölüm notu. <gasps> Birisi ölmüş.
Ne? Abi sırayla o bizde yazıyorsa biz mi gidiyoruz yoksa?
Ölüm notu. Hayır hayır, başkalarında yazıyor.
Hayır biz gidiyoruz. Etraf karardı bak biz gidiyoruz. Abi şansa bak ya.
Böyle bir şey olamaz.
Yok artık.
Harbiden ya.
<gasps> Yer çökmüş, burası çökmüş baba.
Çöktü ama işte o ara gittik Arnisa'cığım.
Çöktüğü için.
Aynen. İşte Arnisa'cığım.
Minecraft ölümüydü.
Aynen aynen ama çok güzel yapmışlar oyunu.
Tamam, artık kapanıyoruz. Oyun bitti.
Aynen Arnisa'cığım. Artık sonuna geliyoruz. Yani son bölüm demiştik. Ne diyoruz aslanlara? Aslanlara.
Aslanları çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.